Merhaba, bugünkü videomuzun konusu medikal cilt bakımı. Medikal cilt bakımı yaptırmalı mıyız? Faydalı bir uygulama mı? Cildimizde nasıl etkileri var? Cildimizin temizliğinin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Medikal cilt bakımı temelde cilde daha derin bir temizlik ve daha derin bir bakım yapmak amacıyla uygulanan işlemler. Cildin ihtiyacına göre ve cilt tipine göre belli aralıklarla yaptırmanız aslında son derece ideal bir şey. Ee, özellikle yağlı ciltler bu tarz bakımlara daha çok ihtiyaç duyuyorlar. Örneğin cildiniz yağlı ve akneye eğilimi varsa ayda bir kez medikal cilt bakımı yaptırmanız aslında hem akneye eğiliminizi azaltıp hem yağlanmanızı dengeleyecektir. Eğer daha kuru bir cildiniz varsa ya da e, normal bir cildiniz varsa, karma bir cildiniz varsa da iki ayda bir, eğer imkanınız yoksa üç ayda bir de cilt bakımı yaptırabilirsiniz. Ancak bu uygulamaların düzenli olması e, ve ihmal edilmemesi ciltte uzun dönemde e, olumlu etkileri e, gözlemlemenize neden olacaktır. Şimdi yakından bakalım bu tarz bakımlar bize neler kazandırıyor. Medikal cilt bakımında cildimizde biriken ölü hücrelerin atılması sağlanır. Mekanik peeling uygulanarak bu ölü hücreler uzaklaştırılır. Ciltte yeni gelen sağlıklı, genç, fresh hücrelerin de daha ışıltılı, daha iyi görünümde olması sizi da zaten daha iyi hissettirecektir. Cildimiz her ne kadar biz günlük temizliğimizi düzenli yapsak da daha derin temizliğe ihtiyaç duyacaktır. Çünkü doğal olarak çevreden gelen makyaj artıkları, kir, toz, bakteriler vesaire gibi birçok etken cildimizde kolaylıkla birikebilmektedir. Cildimiz çevresel şartlara son derece açık bir yapı. Ayrıca açık komedonların, kapalı komedonların, siyah noktaların temizliği yapılarak cilt daha duru, daha temiz bir hale gelecektir. Yine cilt bakımı sırasında toksinler atılarak dolaşım hızlandırılır. Bu son derece önemli bir durumdur. Çünkü dolaşımın hızlanması, toksinlerin atılmasıyla cilt rahatlayacaktır, kanlanma artacaktır dokularda, daha sağlıklı beslenecektir cildimiz. Ee, uygulamalardan sonra, yani yeterli temizlik yapıldıktan sonra, ölü hücreler arındırıldıktan sonra bir takım özel serumlar ve maskeler kullanılır. Bunlar dediğim gibi hem işlem sonrası olması etkinliğini arttıracaktır, hem de daha güçlü ürünler, daha çok problemi yatıştırmaya yönelik cildinizi destekleyecek özelliklere sahip ürünler olduğu için de cilt tarafından e, Cildin daha çok faydalanacağı ürünler olacaktır. Cildin bu tarz bakımlarında mutlaka uzman kişiler tarafından yapılması çok önemlidir. Çünkü cilde biliyorsunuz ki yapılan yanlış uygulamalar sonrasında çok daha fazla probleme neden olabilir. Ee, uzman kişiler cildinizi değerlendirdikten sonra ürün seçiminde, cilde yapılacak uygulamalar konusunda sizi zaten bilgilendirecektir ve ürün seçimini de buna göre yapacaktır. Daha sonra yine bu bakımların evde devam etmesi konusunda bir takım ev ürünleriyle devam etmeniz istenir. Sonrasında bir takım kızarıklıklar olabilir belli bir süre devam eden. Bunlar için de güneş koruyucunuzu düzenli kullanın. Özellikle ilk bir hafta güneş korumaya özen gösterin ve cildinizi temiz tutmaya özen gösterin cilt bakımı sonrasında da. Evet, bu konuda paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar. Merak ettiğiniz, hazırlamamı istediğiniz videolar varsa lütfen bana yazın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.